Ya yok amına koyayım, benim vurduklarım düşmüyor amına koyayım ya.
Biz yalandan gidiyoruz sonra.
Sikeceğim çevireceğiniz şeyin de şeyi de ya.
Evet arkadaşlar, burada bir katliam, bir cinayet dönecek. Sağda 5, 6, 7, 8. Abi hepsi de arkaya girdi. Aynı eve girmeyelim. Tık döndüm, bir arkadakine gidiyorum. Girdim. Aha. Adam bu.
Dibine ben üstüne oynayayım mı?
Yok yok oynama, dur abi.
Arkaya gitti.
Burada dolu, burada dolu.
Marked a location.
Bak.
Seko nerede?
Serkan çok hareket etmemeye bakıyor şu anda galiba. Nereye yavrum? Nereye, nereye? Nereye gidiyorsun sen? Geliyorsun bizim adama sıkıyorsun, sonra şekil şukulu yapıyorsun. Sen de bir yürü. Abi sıkıyor, sıkıyor. Karşıya
Nereden?
Marked a location.
geçti, şuraya geçti diye gördüm. Arabanın arkası.
Sargı bezi kim dönüyor? Sen mi?
Yok sargı değil, mermi değiştiriyorum.
Sargı bezi dönüyor bir hacı.
Biri o evde, bak biri burada.
Marked a location.
Aa.
Marked a location.
Evet.
Tamam tamam, düştü o. Arkadaki evi düşürdüm.
Arkaya atladı.
Arka evi düşürdüm.
Tamam arkaya. O da arkaya atladı gidiyor.
Evde üst katta şu an.
Marked a location.
Tamam, bir evin eve oynuyorum abi. Serkan evin üst katına bomba atıyorum.
Ben bakacağım onlara. Ben geçtim buraya şu an. Tamam, birini de ben düşürdüm.
Burada diğeri, burada, bu evdeki evde.
Marked a location.
Görüyorum ama açı yok. Kerim arkanda, arkanda.
Burada burada. Burada burada.
Üst kata çıktı Kerim. Üst kata geliyorum. Gir abi.
Ben de çıkıyorum. Pompalı var bende. Cık bekle. Beni vursun ilk önce.
Tamam.
Tamam. Süpersin.
Bir dakika. Biri daha var.
Nerede?
Koşuyor.
Can tazeliyorum.
Oğlum ses nerede?
Kanka bizim ayak seslerimizi karıştırmadın değil mi?
Oğlum bak var lan. Bak oldu ya.
Evet oluyor.
Bence bizimkiler karıştı ya.
Ya kanki.
O zaman abi içeri arkada ortada bir adam var. İçeri gelin hadi Seko.
Geliyorum. Aa burada.
Ortada bir tane adam tekli sıkıyordu.
Bir dakika. Burada bir kişi var. Ha bot.
O zaman tamam desteğe gelmeye gerek yok.
Ortada bir adam vardı ortada.
Var.
Ha Musti burada bir adam var.
Marked a location.
Aha tamam doğruymuş Musti vur.
Gel kardeşim.
Arkadan da biri geliyor. Arkadan da biri geliyor. Ha bot bot gel vur gel. Birbirini vuruyor botlar lan.
Lan bot değil lan, bot değil.
Marked a location. Watch out!
Bot.
Sen vur vur Kerim atladı.
Marked a location.
Ah be abi.
Bebe. RP görevi vardı. Benden şu tabancayı alsana.
Aynen onu diyecektim. Dur kanki şuraya bir gireyim.
Bende RP de yok ha. UC.
Tamam dur dur gördüm. Tamam tamam. Bir arkaya saklandı. Kanki tam duvar köşesinden bakıyor.
Marked a location.
Serkan ne yapıyorsun kardeşim sen?
Sor bakalım. Niye yaptın diye sor.
Hesap etmedim. O tepe üzdü beni.
Kerim dur dur Kerim.
Ya Seko'yu aldı, bas bas gel siktir et.
Kerim. Yok yok şeyden dolayı diyorum dur.
Ney?
Bu adam yukarıdan bir tanesi geliyor buraya. Tamam hadi o zaman bas bunu, hadi bas gel.
Abi şu ben de onu diyorum ya. Ne yap, neyi bekliyor?
Ha önünde önünde önünde. Mavinin arka mavi mavi.
Gördüm.
Göremedim lan Seko.
Mavi konteyner arkası.
Son
Göremedim ben.
Ben görüyorum.
47 mermi.
Salladım vallahi. Ha gördüm. Kayada.
Marked a location.
Mavi,
Kayada mı?
Kayaya geçti biri. Bekle lan, can yok.
mavi konteyner.
Can yok ya. Git var mıydı acaba Musti sende lan?
Ulan mahu pezevengi! Artık elimden kurtulamazsın. Son duanı et.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Bot bot. <laughs>
Bot vurdu. Yo. Tik tak beni nasıl vurmuş lan?
Mermim bitti Serkan.
Aa beni bu vurmuş lan Seko. Beni nasıl vurdurdun lan Musti?
Awesome.
Ha?
Oğlum mermi bitti. Bir mermiyle adamı vurdum. Bunların nerede diğeri?
Bir yeri mi?
O tepedeki bunların son adamı mıydı acaba?
Tepede. Bence öyle.
Aynen. Dur kanki buraya doğru.
Ateş etmeyeceğim de.
Yok şimdi ben onları göremiyorum zaten. 8x'de gözükmüyorlar. Şimdi onlar oradan.
Nasıl 8x'te gözükmüyor?
Yok.
Bug'dan mı görüyorum ben şu an?
Tekneyi alana kadar bekleyin ya.
Tekneyi alsın kanki. Yürümeye başlasın.
Hatta tekne biraz ilerlesin. Heh, bekleyin. Ama açınız kayboldu.
Mal mı lan bu? Buraya geliyor.
Ne oldu lan?
<laughs> Ghost gitti.
17 santim kesildi.
17 santimlik Ghost gitti.
Aynen öyle kardeşim. Hadi bakalım.
Hadi Demet Akalın. Lan çok iyi atmıştım ya.
Tamam kardeşim.
Düştü.
Öldü öldü.
Groza vardı yalnız.
İn in in, direkt gir kanki, öleceksin.
Lan az daha ölüyorduk lan.
Karşıya geçin, karşıya. Yolun karşısına.
Az daha ölüyorduk. Canımızı yenileyelim hemen geçelim.
Lan tam şu ev çok iyi ha.
Musti.
Marked a location.
Biçilmiş kaftan da. Gel gel gel, boş ver arabayı abi.
Ne alaka buraya indin sen şimdi ya?
Görüyorum adamı.
Nerede işaret at.
Marked a location.
Kanki arkada adam var.
Anne, kolum yok anne.
Aynı adama vurduk.
Şunu vurdun değil mi?
Marked a
Aha.
Tamam çok iyi.
location.
Serkan o sarının arasından geç çıkacak kanki o.
Tamam, ben ne yapayım bu durumda? Büyü mü yapayım?
Yani.
Yok kanki.
Hümaylan anne,
Marked a
Tam şurada.
Hümaylan.
location.
Ha?
Tam şurada duvar dibinde bakıyor bak. Gördün mü? İçeri gitti biri de.
Marked a location.
Abi nasıl ölmüyor Serkan ya?
AVM'ye de. AVM.
AVM değil mi bu abi?
Ne yazıyor? Oğlum.
Ha yanınızı ya.
Oğlum alan var ya ucunda kaldı oranın ya.
Anne, kolum yok kolum. Bir öndeki fur evine. Bir öndeki.
Geçeceğiz, geç geç.
O değil, yanlış ev. O değil, o değil, o değil, o değil, yanlış ev. Boşuna alma.
Sanki içinden geçmemiz lazım oğlum. Adamlar burada. Adamlar burada.
Marked a location.
Adamı gördün mü Musti?
Gördüm de biz hangisine?
Kırmızı ev alsana.
Şunu mu
Önde
Kırmızı ev.
alacağız?
Marked an
öne öne.
Evet.
open door.
O zaman kanki buradan.
Buradan da geçemeyiz ki.
Geçersin.
Dur bakayım, bir tanesini bayıltabiliyoruz mu? Buggy ile geçiyorlar. Lan.
O üst taraf, o üst taraf, o üst taraf. Bırak sen evine geç.
Kaçırmayalım lan. Tüh, kaçırdık.
Yok.
Kaçırdık.
Eve de geçmiyorum kanki.
Bir arkaya mı?
Ben buradan oynayacağım. Sen evden oyna kanki. Birimiz ölürse birimiz duralım. Lan hiç bomba bomba hiçbir şey yok ya. Serkan gireyim mi lan maviye?
Girme.
<laughs> Ağzının ortasına attım bombayı adamın ya.
Çatıdan indi Kerim o. Girelim maviye o zaman.
Ah be.
Maviye girelim mi?
Alt katta değiller, üst kattalar. Ben geçtim.
Geliyorum.
Aşağı atladı lan biri.
Atlasın, bırak bırak atlasın.
Ananı satayım. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Abi bu kadar uzun sürüyor muydu bu? Musti hemen dibindeyim lan. Lan içeri giremedik.
Olsun.
Tamam, senin orada olduğunu düşünüyor. Bir tane daha senin orada olduğunu düşündü. Çok iyi. Ben ses vereceğim.
Ya yok amına koyayım. Benim vurduklarım düşmüyor amına koyayım ya. Vallahi sinir oldum ya.
<laughs> Bir Musti cam basamadım.
Vallahi sinir oldum ya. Ya kanki adamların ikisine de vurdum.
Victory belongs to us.
Ya o kadar bak AWM ile atıyorum, sinir oluyorum ya. Benim vurduğum adam düşmüyor abi.
O da hakikaten orada ama anlamadım ben. Adamın sadece kafası gözüküyorken sen adama body attın. Anlamıyorum.